Beyaz abi. Söyle hayatım. Canım bir mi? şey daha istesem bana kızar mısın acaba? Ne demek? Haddime mi? Ya ya e, Şahan Gökbakar'dan şimdi benim bir arkadaşım var. Aynı zamanda kuzenim de oluyor. Topluyor Şahan'ın e, Recep İvedik şeyine, karakterine. Bugün de çok içmiş morali bozuktu. Dedim sana dedim selam yollatayım mı dedim. İster misin dedim. Recep. Recep abi. Recep abilerini istiyoruz biz. Adı ne? Ka Ka Mustafa Mustafa. Mustafa. Ya niye bana böyle davranıyorsun? <laughs> Hayır anlamadım ne yapacağımı. Tamam. Recep İvedik olarak. <laughs> selam. Selam. Recep <imedik> olarak. <laughs> ha tamam. Mustafa'ydı değil mi? Evet evet. Tamam. Mustafa'cığım. Güzel kardeşim. Sana buradan selam ederim. Akıllı ol. Çok fazla içme. Kendini topla tamam mı <laughs> Recep abi programı beğendin mi? Gayet güzel Beyazıt, sen de efendi bir insansın. Sağ olasın. Kişiliğini de seviyorum. Sen pek programlara çıkmıyorsun abi benim bildiğim. Genelde katılmam. Genel. Çağrılmadığından mı yoksa? <gülüyor> <gülüyor> Bak! Bak! Hemen? Abuk sabuk konuşup üzerimden espri yapıyorsun. <laughs> Agresifi, kompleksli. Ben adamın ümünü sıkarım beyaz et. Hadi. Recep abi en saygım son. Konuş be lan. Vallahi saygım. Konuş lan. Recep abi vallahi. Konuş be lan. Allah. Recep abi. İndir Eva... elini. Ama ev alabeyi. Elini abiyi... indir. Elini Adam ol otur yerine. <laughs> Öyle saçını Amerikan tıraşı kestirmeyle <laughs> şovmen olunmaz koçu. Bana bir daha böyle konuşma. <laughs> Kalem tıraş açıyordun, kalem tıraş. Recep İvedik olmanı istiyorum ama... ...onun gibi konuşmanı istemiyorum. <laughs> Anlıyor musun beni? <gülüyor> <gülüyor>